Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. İkinci ünitenin devam videosunu çekiyoruz. Peygamberinde kalmıştık, Hazreti Şuayb Aleyhisselam. Ama biz bu ünitenin birazcık geçmişine gidelim. Ne yapmıştık, ne anlatmıştık derseniz. Konu başlığımız zekat arkadaşlar. Zekat ne demiştik? Mal ile yapılan farz bir ibadettir. Hicretin ikinci yılında, altı yüz yirmi dört yılında Medine'de farz kılınmıştır demiştik. Ve e, sözcük anlamı olarak bahsettiğimizde zekat artma, çoğalma, bereketlenme demiştik. Terim anlamından bahsettiğimizde zengin Müslümanların yılda bir defa sahip oldukları malın kırkta birini Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine vermesi demiştik. Burada zengin Müslüman ifadesiyle biz İslam dinine göre zenginlik arkadaşlar nisap miktarı mala sahip olmaktır. Peki nisap nedir diye hatırlayalım arkadaşlar. Kişinin temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra ve eğer varsa borcunu ödedikten sonra hala seksen beş gram altın veya buna eş değer bir malı varsa arkadaşlar ve üzerinden de bir yıl geçmiş ise biz diyoruz ki bu kişi nisap miktarı mala ulaşmış, yani İslam dinine göre zengindir. Bu da o kişiye artık zekat farzdır demek. Dolayısıyla nisap miktarı malı olan her Müslüman Allah rızası için yılda bir defa sahip olduğu malın belli bir oranını ne yapacak? Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine dağıtacak. Peki zekat kimlere farzdır dediğimizde akıllı, ergenlik çağına giren, parasını kullanmakta hür, borcu olmayan zengin Müslümanlara farzdır demiştik. Peki zekat kimlere verilmelidir dediğimizde Tevbe suresi altmışıncı ayeti hatırlayalım arkadaşlar. Yakın akrabalardan başlamak üzere fakirler, yoksullar, borçlular, bu anlamda yolda kalanlar, zekat memurları, müellefe-i kulüp dediğimiz yani Müslüman değil ama kalbi İslam'a ısındırılmak istenenlere de ne yaparız arkadaşlar? Zekat verebiliriz. Peki bunlara zekat verilirken kimlere zekat verilmez dersek bir, zaten zengine zekat verilmez arkadaşlar. Bir de iki üstümüz ve iki altımız diye tabir ettiğimiz bir kavram var. Yani kişi annesine, babasına, dedesine, anneanne babaannesine, çocuklarına ve torunlarına zekat veremez. Bir de kadın kocasına, koca da eşine zekat veremez. Dolayısıyla bunların dışındaki her akrabaya zekat verilebilmektedir ki unutmayın Peygamber Efendimizin hadisleri ve Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'indeki ayetlere baktığımızda hep yakın akrabadan bahseder. Yani bizim önceliğimiz yakın akrabaya vermek olacak. Peki hocam, Hangi mallardan zekat verilmelidir diye bir soru sorarsanız arkadaşlar, demiştik ki hatırlayın, gelir getiren malların zekatı verilir. Dolayısıyla altın, gümüş, ticaret malları, gayrimenkuller ve nakit paranın zekatı kırkta birdir arkadaşlar. Parasal değerinin yüzde iki buçuk olduğunu söylemiştik. Devamında biz hayvanları üç gruba ayıracağız arkadaşlar. Büyükbaş hayvanlar dediğimiz sığır, manda, inek cinsi. Bunların zekat ölçüsü, nisap miktarı arkadaşlar otuzda birdir. Ee, devamında küçük başa geçelim arkadaşlar. Koyun ve keçi diye tabir ediyoruz. Bunun zekat miktarı, nisap miktarı neydi arkadaşlar? Yine kırkta bir. Deve için arkadaşlar beş deve olması lazım demiştik ama beş devenin zekatı olarak arkadaşlar bir adet koyun veya keçi verilecek demiştik. Devamında toprak ürünlerine geçelim arkadaşlar. Toprak ürünlerinin zekatı bir bölü ondur. Biz buna öşür deriz. Ama eğer ekstra bir masraf harcamış isek o zaman yirmide birini veririz arkadaşlar. Son olarak maden ürünlerinden bahsedersek arkadaşlar, maden ürünlerinin zekatı da ne çıktığına bakılmaksızın bir bölü beş diyeceğiz oranına. Şöyle bir not düşelim arkadaşlar. Toprak ürünlerinin üzerinden bir yıl geçme şartı yoktur. Ama diğer ürünlerde ne yapacağız? Bir yıl bekleme süresi var ki o süreçte o paraya ihtiyacımız olacak mı, olmayacak mı? Ama toprak ürünlerinde ürün elimize geçer geçmez zekatını verebiliriz. Demiştik ki zekat farz bir ibadettir. Bu yüzden zekat verirken ibadet etmek zorunludur. İki. Zekat verirken Allah rızası için verdiğimizi unutmayacağız. Üç. Verdiğimiz insanların onurunu veya onları bu anlamda küçük düşürücü her türlü hal ve hareketten, söz ve davranıştan kaçınacağız. Çünkü bu ünitenin devamında biz Maun suresini göreceğiz arkadaşlar. Ve Maun'da hatırlarsanız Allahu Teala riyakarlardan bahsediyor. Yani gösteriş için ibadet etmeyi Allahu Teala kesinlikle yasaklamış ve gösteriş için ibadet edenleri kınamıştır. Dolayısıyla Allah rızası için vereceğiz. Kısacası sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Bakın ecdadımız Osmanlı'ya baktığımızda hatırlayın sadaka taşları vardı değil mi cami avlularında, büyük yerlerde. Zenginler belli miktar parayı koyar.
Fakirler de ihtiyacı olduğu kadarını alırdı. Kimse kimseye bu anlamda arkadaşlar e, ne diyelim minnet altına girmiyor. Kim kime verdiğini, kim kimden aldığını bilmiyordu. Bu yüzden de huzurlu bir toplum halinde yaşıyorlardı. Dolayısıyla Allah zekat ve sadaka ibadetleriyle ne yapıyor? Bizi birbirimize kaynaştırıyor. Birbirimize muhtaç olduğumuzu hatırlatıyor. Peki zekattan sadakaya geçelim. Zekat farz iken sadaka için ne demiştik? Sünnet. Yani tamamen kişinin kendi isteğine bağlı. Allah rızasını kazanmak amacıyla kişinin hem maddi hem manevi anlamda insanlara, hayvanlara, doğaya yardım etmesine biz sadaka diyeceğiz. Bakın zekatta tamamen maddi bir ibadet iken sadaka hem maddi arkadaşlar hem de manevi bir ibadettir. Bunu unutmuyoruz. Zekat yılda bir defa yapılırken sadakanın böyle bir şartı yok demiştik. Yani istediğin zaman istediğin kadar yapabilirsin. Dolayısıyla arkadaşlar bakın hem zekat hem sadaka ne yapıyor? Kişinin iyilik duygularını, paylaşımcılık, cömertlik duygularını, yardımseverlik duygularını artırmakta ve pekiştirmektedir. Devam ettiğimizde arkadaşlar sadakayı cariye dediğimiz geniş bir sadakadan bahsedelim. Kişinin öldükten sonra hala sevap kazanmasını devam ettiren, sağlayan ibadete biz sadakayı cariye demiştik. Yani arkadaşlar çeşme, yol, okul, cami yaptırmak veya bir ağaç diktirmek sadakayı cariyedir demiştik. Devamında arkadaşlar bizim Ramazan aylarını ki bir ay sonra Allah nasip ederse Ramazan geliyor. Her Ramazan ayında Ramazan'ın birinci gününden bayram namazına kadar verilmesi vacip olan bir ibadetimiz var. Biz ona fıtır sadakası diyoruz. Yani yaratılış sadakası. Ve arkadaşlar baktığımızda biz buna Türk toplumunda fitre diyoruz. Zamanı Ramazan'ın birinci gününden bayram namazına kadar arkadaşlar ve aynı zamanda fitre aile bireylerinin hepsi adına veriliyor. Yani evde altı kişiysek bu anlamda altı kişinin de fitresi verilmelidir. Unutmayın, bayram namazına kadar verilmesi gerekir. Bu zamanı geçirirsek bu fıtır sadakamız vaciplikten çıkar, düz, normal, sünnet olarak dediğimiz sadakaya girer. Devamında arkadaşlar e, zekat, sadaka, fıtır sadakası, sadaka cariyenin hepsini aslında bir nevi içine alan infak adında bir başlığımız var. Ne demekti infak? Allah rızası için harcamada bulunmak. Dolayısıyla kişi Allah rızası için harcadıkça biz buna ne diyeceğiz? İnfak adını vereceğiz. Bir de arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsedelim. Hatırlarsanız muhacir ve ensar kavramı vardı. Mekkeli Müslümanlara muhacir, Medineli Müslümanlara ensar. Bravo. Ensar yardım edenler demekti. Bakın ensar gördüğünüz gibi bütün malını, bu anlamda evini, barkını ne yapmıştı arkadaşlar?
Mekke'den gelen belki hiç tanımadıkları ama aynı dine mensup oldukları kardeşlerine Allah rızası için vermişlerdi. Kendi ihtiyaçları olmasına rağmen vermişlerdi. Kendi ihtiyacın varken yardım etmek kolay bir iş değildir. Dolayısıyla biz Ensar'la beraber bu konuda bir de şu başlığı görelim arkadaşlar. İsar. Ne demek İsar? Kendi canı çekmesine rağmen bir başkasını düşünmek, bir başkasına yardım etmektir. Dolayısıyla Allah Kur'an-ı Kerim'de ne yaptı? Ensarları övdü. Bizler de elimizden geldiğince gücümüzün oranına göre ne yapalım? Allah rızası için harcamada bulunalım. Bu şekilde konumuzu özetlemiş olalım arkadaşlar ve peygambere gelelim. Ünitemizin peygamberi Hazreti Şuayb peygamberi arkadaşlar. Hatırlarsanız Hazreti Şuayb'den bahsettiğimizde bir önceki peygamberimiz Hazreti Musa aleyhisselamın kayınbabasıdır demiştik. Arkadaşlar Hazreti Şuayb aleyhisselam Medyen adında bir şehirde peygamber. Bir de daha sonra Eyke adında bir şehre gidecek ama biz M E B kitabına baktığımızda Medyen şehrini işleyeceğiz. Arkadaşlar Medyen ticari anlamda çok zengin bir şehir. Ve bu anlamda halk ticaretle geçimini sağlıyor, ciddi anlamda para kazanıyor ve bu anlamda arkadaşlar hiçbir maddi sıkıntıları yoktur diyebiliriz. Her türlü kazanca, bu bolluğa rağmen maalesef Allah'ı inkara, puta tapıcılığa inanmış. Bu anlamda iyiliğin dışında kötülüğün peşinden giden bir toplum olmuşlar. O kadar maddi kazanca rağmen hala ölçü ve tartıda hile yapar hale gelmişler. Yalan söyleyen bir toplum haline gelmişler. Hazreti Şuayb kendilerine doğruyu, Allah'ın bir ve tek olduğunu, ölçüde ve tartıda hile yapmamaları gerektiğini anlasa da maalesef Hazreti Şuayb Aleyhisselam arkadaşlar ne yapacaklar? Öteleyecekler. Sen bize ve bizim atalarımıza saygısızlık mı yapıyorsun diyerek bütün peygamberlerde olduğu gibi Hazreti Şuayb'e de karşı çıkacaklar. Arkadaşlar Hazreti Şuayb'in halkı ölçü ve tartıda hile yaptığı için ve peygamberleri Hazreti Şuayb'i dinlemedikleri için zaman sonra arkadaşlar Allahu Teala onları helak edecek. Yüksek gürültülü bir ses ile hepsi dizlerinin üzerine çökecek ve arkadaşlar devamında biz kimiz, buraya nereden geldik? O şekilde akıllarını oynatacak, akılları yerinden gidecek ve bu şekilde inanmayanların hepsi helak olacak. Hazreti Şuayb Aleyhisselam ve ona az da olsa inananlar bu helak olmadan kurtulacaklar ve arkadaşlar bu şekilde Allahu Teala Hazreti Şuayb kıssasıyla biz Müslümanlara bir ders veriyor, bir örnek olsun diyerek kıssa olarak anlatıyor. Bizler de tartıda ve ölçüde hile yapmamaya, birbirimize yalan söylememeye dikkat etmek zorundayız arkadaşlar. Yoksa gördüğünüz gibi Allahu Teala'nın adaleti sonsuzdur ve hangi toplumu uyarmışsa ve zamanı geldiğinde de uyarısının karşısında mükafat veya bir ceza kesinlikle karşılığını bulacaktır. Son olarak ünitemizin arkadaşlar suresine gelelim. Bir sure tanıyorum. Maun suresi ve anlamı. Arkadaşlar Maun sözcük anlamına baktığımızda yardım etmek ve zekat vermek anlamındadır. Zaten mantıklı düşünürsek Maun suresinin ikinci ünite yardımlaşma ve paylaşma konusunun hemen ardına gelmesi demek ki konuyla ilişkilidir. Arkadaşlar Allahu Teala Maun suresinde biz Müslümanlara yardım etmemizi, ihtiyaç sahiplerini gözetmemizi ama yaptığımız ibadetlerde de gösterişten yani riyakarlıktan kaçınmamızı emrediyor. Dolayısıyla Müslümanlar yaptığı her ibadeti sadece ve sadece Allah rızası için yapmalıdır diyebiliriz. Bu da Maun suresinin anlamıdır arkadaşlar. Diyor ve bu şekilde ikinci üniteyi bitirip üçüncü ünitemize geçelim arkadaşlar. Din ve hayat konusu. Hatırlayın arkadaşlar, din ve hayat dediğimizde insanlar dinsiz bir hayatı düşünemez. Yani arkadaşlar en eski kazılara ve araştırılan bu arkeolojik yapılara, buluntulara, kalıntılara baktığımızda hep bir dini yapı ve dini olguya rastlanmıştır. Yani insanlar ne zaman, nerede, nasıl yaşarsa yaşasınlar her zaman dini anlamda bir tanrıya, bu anlamda kendilerinden güçlü bir varlığa inanma duygusuyla yaşamışlardır. Nedeni neydi arkadaşlar? Allahu Teala fıtratımız yani yaratılışımız gereği bizlere nefes alıp vermek gibi, sevmek, sevilmek gibi, yemek, içmek gibi, konuşmak gibi, gülmek gibi bu şekilde yaratılışımızdan itibaren bize bir de böyle bir arkadaşlar özellik vermiş. Dolayısıyla her doğan bebek Müslüman olarak doğar diyor Peygamber Efendimiz. Yani yaratılışımızda dini bir inanca sahip olma duygusu da var. Bu yüzden her Müslüman ne yapıyor arkadaşlar? Bir, daha doğrusu her bebek Müslüman olarak doğuyor ama tabii doğduğu şehrin dini inancı, annesinin babasının kendisini yetişme, yetiştirme tarzıyla o anlamda dini değişiyor. Ama zaten unutmayın ne demiştik birinci ünitede, biz akıllı ve özgür iradeli bir varlığız. Yani dini inancımızı kendimiz seçeriz.
Önemli olan da doğru bir dini inanca sahip olmaktır. Çünkü ne demiştik? Allahu Teala'nın dininin dışındaki dinlerin hiçbiri bizi kurtuluşa erdirmeyecek. Peki din nedir sorusunun cevabını verirsek arkadaşlar, hatırlayalım. Din, akıl sahiplerinin hem dünyada hem de ahirette mutlu olmalarını sağlamak amacıyla Allahu Teala'nın peygamberleri aracılığı ile gönderdiği ilahi emirler de demiştik. Bakın ilahi emirler. Yani Allah din kavramıyla dünyada da ahirette de insanların mutlu olmalarını sağlayan bilgileri vermiş. Başka, biliyorsunuz arkadaşlar, biz insanoğlu ciddi anlamda meraklı bir varlığız. Her şeyi merak ederiz. Otomatik olarak neyi de merak ediyoruz? Ya acaba dünya nasıl yaratıldı? Yaratıldıysa bunu kim yarattı? Beni kim yarattı? Bizi kim yarattı? Bu şekle nasıl geldik? Acaba dünyanın veya ayın veya güneşin, yıldızların şeklinin bu şekilde olmasının bir amacı var mı? Yoksa tesadüf mü gibi sorularımız çok çok ve hatta sordukça soruların da ne yapıyor arkadaşlar? Devamı gelmekte. İşte din ile Allahu Teala aynı zamanda bizlere meraklarımızı da gidermeye çalışıyor. Sorularımıza ne yapıyoruz? Din sayesinde cevaplar buluyoruz. Dolayısıyla hatırlayalım arkadaşlar. Eğer bir resim varsa ressamı, eğer bir yemek varsa aşçısı olmak zorundadır. O zaman arkadaşlar biz de var isek bizleri de var eden bir varlık olmak zorunda. İşte bu düşüncelerin hepsi bizi kime ulaştıracak? Allahu Teala'ya. Dolayısıyla din arkadaşlar insanların en doğruyu bulmasını sağlayan, insanların birlikte yaşadıklarında iyi ve güzellik peşinden gidip kötülüklerden kaçınmalarını sağlayan hakiki ve kusursuz bir dindir diyeceğiz. Din için demiştik ki fıtrat, yani fıtrat yaratılıştan gelen bir duyguydu ve tekrar edelim, her yaratılıştan gelen insanın içerisinde bir ve tek olan Allah'a inanma duygusu vardır. Biz onu hangi İslami tabirle anlatacağız? Tevhid dini arkadaşlar. Kelimeyi tevhidi duydunuz değil mi? Bu anlamda bir kişinin Müslüman olmak için yerine getirmesi gereken, söylemesi gereken ilk söz. Dolayısıyla din eşittir tevhid diyeceğiz. Allah'ın bir ve tek olduğuna inanmak. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan önce hangi dine mensuptu? Hanif dinine. Hazreti İbrahim'den kalan bir din ama haniflik eşittir tevhid diyeceğiz. Niye? Haniflikte de Allah'ın bir ve tek olduğuna inanılıyor. Asla ama asla putlara tapılmıyor ve her türlü kötülük ve pislik terk ediliyordu. Dolayısıyla insan Yaratılış gereği arkadaşlar tevhid dini ve haniflik dinine inanmak zorundadır. Çünkü onu kurtuluşa götürecek budur. Yoksa uydurma birçok din var ama ne dedik? Kaynağı Allah'a dayanmayan, içinde peygamber olmayan, vahiy olmayan hiçbir din bu anlamda bizi hem dünyada hem de ahirette mutluluğa götüremez. Peki arkadaşlar, dinin yani İslam dininin ana konuları var mıdır dersiniz? Evet. Biz bu ders için bunu üç şekilde görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanç esasları. Yani biz onlara imanın altı şartı diyeceğiz. Parantez içerisinde ne diyeceğiz? Amentü duası, hatırlayın. Devamında ibadetler var. Yani İslam'ın beş şartı ve arkadaşlar ahlaki esaslar. Biz bir e, Müslüman arkadaşlar tek başına yaşamıyor. Tek başına yaşasa bile bazı ahlaki kurallara uymak zorunda. Dolayısıyla Allah Kur'an-ı Kerim'de gördüğünüz gibi hem dünya hem de ahiret mutluluğunu amaçladığı için bize ne yapıyor? İman esaslarıyla kendisine inanıp iman etmemizi, iman ettiğimiz Allah'a kulluk görevi olarak yerine getirmemiz gerekenler, ama şunu unutmayın, kulluğun içerisindeki ibadetlerin amacı birbirimiz içindir. Yani diğer insanlar için ve son olarak yine ahlaki. Allah bizim ahlak olarak hep en doğruyu, en güzeli, en güzel şekilde yaşamamızı istemektedir. Dolayısıyla Allahu Teala din ile ne yapıyor? Biz insanları değerli kılıyor. Biz insanları en güzel şekilde yarattığı için bizlerin en güzel şekilde yaşamasını, hareket etmesini, davranmasını istiyor. O yüzden ne yapacağız? Allahu Teala'nın dininin gereğini elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız arkadaşlar.